Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dört şirketle söylediğim notları toparladığımızda temettü emekliliğimizi garantileyebileceğimiz bir portföyü paylaşacağım. Burada yorumlarınızdan istinaden bu videoyu çektiğimi bir kez daha belirtmek istiyorum. Çünkü genel olarak sekiz hisseden on hisseden oluşan temettü portföylerine hocam bu hisseler çok fazla oluyor. Günlük meşgalemizden bunların hepsini incelemeye fırsatımız olmuyor. Bunu dört hisseye indirsek hangi dört hisse olurdu ve onlardan kaçar lot almamız gerekiyor dediniz. Bugün sizlere o dört lot, dört hisseyi de çıkarttım ve gerekli olan lot sayılarını da çıkarttım. Bu dört hissede gerekli olan birazdan belirteceğim lot sayılarına ulaştığınız zaman temettü emekliliğinizi net bir şekilde garantileyebilmiş olacaksınız. Daha az hisseyle temettü emekliliği portföyü istediğiniz için bu videoyu çekiyorum. Dediğim gibi tekrar zamanı olanlar daha fazla hisseden oluşan portföyleri de tercih edebilirler. Takip etmesinin zor olduğunu anlayabiliyorum. Ben mutlaka yine çeşitlendirme yapın derim. Fakat zamanı olmayanlar için bu dört hisse de yeterli olacak. Fakat mutlaka bir adet de sizlere bu dört hissenin yanına fon eklemenizi rica edeceğim. Bu fon yabancı hisse ve dolar tarafını tutacağı için bizim için çok önemli olacaktır. Ağırlığımıza baktığımız zaman ana paramızın yüzde altmışı bu dört hissede, kalan yüzde kırkı ise o fonda olacaktır. Bu fonu da dilerseniz ikiye bölebilirsiniz. Burada yabancı hisse senetleri, yabancı teknoloji şirketleriyle ilgili Yapı Kredi portföyün ve Ak portföyün iyi hisseleri, iyi fonları var, düzeltiyorum. Bir Y A Y kısa koduyla hatırladığım kadarıyla iyi bir fon var. Bir de Ak portföyün A F T kısa koduyla güzel bir fonu var. Buradaki asıl amacımız bir, dolar tarafını tutalım. İki, global piyasadan gözümüzü ayırmayalım. Global piyasanın gelişmesinden nasibimizi almamazlık yapmayalım diye bir tane mutlaka en azından bir tane olmak üzere yabancı hisse senetlerini elimizde tutabileceğimizi bizlere garantileyen bir fonu almamız gerekiyor. Dediğim gibi bunun ağırlığı yüzde kırk, hisselerin ağırlığı yüzde altmış olacak. Şimdi gelelim bu dört şirketimiz hangileri ve bu dört şirketimizden kaçar lot almamız gerekiyor, bunlara bir bakalım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmazsanız hemen videomuza başlayabiliriz. Şimdi burada öncelikle vereceğim not, kartopu etkisinden mutlaka faydalanacağız. Her düşüşte alım yapacağız, uzun vade taşıyacağız ve kartopu etkisi zaten bir süre sonra kendisi buradaki lotları da tamamlamaya başlayacak. Zaten bu lotları tamamladıktan sonra isterseniz kartopu etkisiyle buradaki geldiğiniz, yani temettüden aldığınız parayı tekrar hisseye yatırarak hisse lot sayılarınızı arttırabilir. Daha fazla geri dönüş elde edebilirsiniz. İsterseniz artık bu lot sayılarına ulaştıktan sonra elinizdeki hisselerle temettülerini alıp bu temettüleri harcayarak da devam edebilirsiniz. Şimdi buradaki ilk şirketimiz de Doğuş Otomotiv'i göreceğiz. Doğuş Otomotiv'i özellikle güzel seviyelerinden satın alabildiğimizde, ki bunlar iki yüz seksen dört liralar ve endeksin sert düşüşleri yaşanırsa iki yüz altmış üç liralar olacak.
Doğuş Otomotiv'den istediğimiz lot sayısı bin lot. bin lota ulaştığımız zaman Doğuş Otomotiv aşağı yukarı bizlere yetmiş ila seksen bin lira bandında bir yıllık temettü ödemesi gerçekleştirecek. Buradaki ikinci şirketimize geçiyoruz. Burada Enerjisa'yı göreceğiz. Enerjisa'ya baktığımızda da geleceği hedge etmesi noktasından hep çok sağlıklı olduğunu, enerji tarafını tutmasının çok sağlıklı olduğunu hep söylüyorduk. Burada altmış dört lira yirmi beş kuruşlar ve gerçekleşirse elli dokuz lira yetmiş kuruşlarda iki destek seviyesi var. Buralardan alım yapmak bizim için çok sağlıklı olacaktır. Enerjisa'daki lot hedefimiz üç bin lot seviyesinde. Aşağı yukarı baktığımızda da bizlere bunu tamamladığımızda, ki muhtemelen bunu tamamlamak bir buçuk iki sene sürecektir buradaki tüm lot sayılarını, aşağı yukarı yirmi bin lira bandında bir yıllık temettü dağıtacağını öngörebiliyoruz. Burada Enerjisa'da biraz daha odaklanacağımız nokta temettüden de ziyade ana para büyümesine de ve geleceği hedge etme noktasına da çok ciddi şekilde odaklanıyoruz. Bir sonraki şirketimizde Ford Otomotiv'i göreceğiz. Zaten temettü dediğimizde temettülerin lordu haline geliyor Ford Otomotiv. Birkaç gündür iyi düşüşüyle birlikte aşağıda bin seksen dokuz liralar desteğine geldi. Daha da iyi destek seviyelerini belirlemek istersek burada bin kırk iki liralar seviyesinde de bir desteği olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Ford Otomotiv aşağı yukarı burada beş yüz lotluk bir skala bizim için yeterli olacaktır. Yani Ford Otomotiv'deki hedefimiz beş yüz lot. Yine bizlere aşağı yukarı seksen doksan bin lira bandında bir temettü ödemesi yapacaktır beş yüz lota karşılık dediğim seneler sonunda. Son şirketimize geldiğimizde burada Ereğli'yi görüyoruz. Özellikle gelecek üç dört senede çok pozitif olacağını bildiğimizden Ereğli buradaki pozitif senaryolarımızdan bir tanesi olacak. Yani önümüzdeki dönemlerde bu dört şirketten bir tanesi Ereğli'nin iki bin yirmi iki bin yirmi iki arasında yaşadığı gibi bir negatif duruma düşerse ne yapacağız? Biz bu duruma düşmeden önce zaten finansal raporlar, bilançolar ve faaliyet raporlarıyla bunu tahayyül ettiğimiz için hemen arbitraj yapıp örneğin Ereğli'yi çıkartıp içeriye Türk Traktörü sokacağız. İşte Ereğli'yi çıkartacağız, Vakko'yu sokacağız gibi işlemleri gerçekleştirebileceğiz. Burada arbitraj imkanımız hala var. Ereğli için kırk altı lira seksen kuruşlar ve kırk dört buçuk liralar seviyesi iki güzel noktadır, iki güzel seviyedir. Ereğli için hedef lotumuz beş bin lottur. Aşağı yukarı bize elli ile yetmiş bin lira bandında temettü dağıtacağını öngörüyorum. Burada nihai hedeflere ulaştığımızda. Şimdi bu rakamları topladığımızda yıllık getirimiz aşağı yukarı iki yüz ila iki yüz elli bin lira bandında olacak. Yani biz bu hedef lotlara Doğuş Otomotiv'de bin lot, Enerjisa'da üç bin lot, Ford Otomotiv'de beş yüz lot ve Ereğli'de beş bin lot seviyesine ulaştığımızda aşağı yukarı yıllık iki yüz iki yüz elli bin lira bandında temettü ödemesi alacağız. Bunu kartopu etkisi gibi yatırdık veya yatırmadık. Bu dediğim gibi kendi tercihiniz olacak. Fakat bunu aylığa böldüğümüzde aşağı yukarı bir buçuk asgari ücret seviyesinde olacak. Şimdi bu da bize şunu aslında garantilemiş oluyor. Biz ömrümüzün sonuna kadar bu lotları elimizde tuttuğumuz sürece bir, ana paramız sürekli olarak enflasyon üzerinde büyüyor. Yani bizim alım gücümüz artarak devam ediyor. Bu lotlarda bu temettü emekliliğini kurduğumuz zaman bir araba alabileceğimiz, bir ev alabileceğimiz ya da bir kibrit alabileceğimiz paramız varken aradan seneler geçip biz bu temettüleri harcamaya devam ettiğimizde dahi elimizdeki ana paranın alım gücü artıyor. Bir buçuk ev, bir buçuk araba, iki kibrit seviyesine çıkabiliyor. Yani ana paramız artıyor.
Bunun yanı sıra daha önemli olan bir noktaysa temettüler de sürekli artıyor. Çünkü şöyle baktığımızda aşağı yukarı bugün bir buçuk asgari ücret seviyesinde dağıtacağını ifade ettiğimiz bu portföy gelecek dönemlerde buradaki şirketler temettülerini dolar bazlı arttırdığı için ve muhtemelen asgari ücrette ki senelerdir istatistiksel olarak da gördüğümüz gibi asgari ücret dolar bazlı sürekli olarak artmadı. Hatta dolar bazlı genelde aşağı doğru bir eğilimi oldu ya da hemen hemen yatay seviyelerde kaldığını bildiğimiz için temettünün de alım gücü artarak devam edecek. Örneğin bugün bir asgari ücret alıyorsak bu lotlarda bu şirketleri beş sene taşıdığımızda iki asgari ücret olacak. on sene taşıdığımızda üç asgari ücret alacağız ve o dönemin üç asgari ücretini alacağız. Yani bugün on yedi bin lira asgari ücret varken, bugün yirmi bin lira asgari ücret varken beş sene sonra kırk bin lira aldığımızda iki asgari ücret demeyeceğiz. O dönemde otuz bin lira olduğunda asgari ücret örneğin biz altmış bin lira almış olacağız. Aradan bir on sene daha geçtiğinde örneğin asgari ücret elli bin lira olduğu zaman biz bu sefer yüz elli bin lira alarak asgari ücreti üçe katlamış olacağız. Yani net olarak reel bir büyüme yaşamış olacağız. Çünkü bu şirketler hem fiyatlarını hem de dağıttıkları temettüleri dolar bazlı arttıran şirketlerdir diyebiliyoruz. Bunlar borsanın gözde şirketleridir. Bunun yanında dediğimiz gibi Ak Portföy ve Yapı Kredi Portföy'ün ikisinden birini de seçebilirsiniz, ikisini de seçebilirsiniz. Tercih edeceğiniz bu yabancı hisse senetlerini de tutacağımız hem dolar tarafını net bir şekilde hedge edeceğiz hem de yabancı şirketlerin bu Apple'ların, Amazon'ların, Walmart'ların, Tesla'ların, Nvidia'ların büyüdüğü bir ekosistemin içerisinde bu şirketlerin de birçoğunu tuttuğumuz için o tarafını da getirisini cebimize koymuş ve dengeli, riski azaltılmış, getiri potansiyeli çoğaltılmış bir portföyü elde etmiş olacağız. Burasının da bizler için çok çok önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Bu yüzden bu dört şirketten ifade ettiğim lotları tamamladığınızda artık temettü emekliliğinizin garanti olduğunu, en azından finansal özgürlüğe kavuştuğunuzu resmen tescillemiş olacaksınız diyebiliyorum. Videomuzun sonuna geldik. Katıla özel canlı yayınımız otuz Mayıs Perşembe günü gerçekleşecektir. Katıl kademe dörde kayıt olarak canlı yayınımıza katılabilirsiniz. Tekrar ifade etmek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.